Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mid'de kara hasatlı Zoe oynuyor. Karşımızda Syndra var. Havuz Partisi Syndra. Kostüm tercih edenler arkadaşlar genelde biraz sakin oyunlar tercih eder gibi görünürler başlarda. Böyle ya farma yatıyorum, birbirimize elleşmeyelim kankacım falan şeklinde yapıyor gibi görünebilirler ama asla ve asla aldanmayın. Onlar ki sizin arkanızdan kötü düşünenlerdir. Onlar ki size burada dans edelim Zoe'ye gel falan derken şurada jungle'ı bekleyenlerdir. Onlar ki güvenilmezlerdir arkadaşlar. O yüzden biz kendi oyunumuza bakacağız. Şöyle bakıyorum. Elektrik bir patlatmadığı sürece, benim boş beleş o Q'ları yemediğim sürece bu lane'i kaybetme şansım yok. Bak bak bak. Sen o kadar ileri gelirsen ben seni üzerim ama kardeş. Hayır. Tamam. At oraya bir Q daha. Aynen, ben de sana buradan bir düz vuruş. Ay nereye vurdum? Tamam, musibet bastım. Onu yemedim. Tamam. Onu patlattım. Bir kara hasatı patlatsam süper olacak. Veya o Q değilse süper olacak. Takası bir tık kaybettik. Derken. Orada flash atsa da muhtemelen kurtulamazdı. Yani M yedikten sonra. Atmaması onun için daha iyi bence. Tamam. Flash'ı var aynen. 7. Tamam, kara hasatımı aldım, benim için yeterli. Yerden flash aldım. E döndüğü an öldü o çocuk. M döndüğü an o çocuk öldü. Öldü öldü öldü. Aynen kanka. Gel onu al kankam. Aa, ne diyorsun ya? Tüh, keşke düz vuruş atsaydım, belki alırdım. Ne? Aşağıda mı? Yok değil. Tamam. Oh be. La hadi bir altı ol. Heh. Öldü bu çocuk. La. Hah. Çocuk öldü. 6 level oldum, direkt girdim. Kendisi 4 level zaten. Tutuşturum da var. Direkt tutuştur kafasına attım. Hiç skill E bile atmadım fark ettiyseniz. Q'da tuttum tutmadım bilmiyorum. Q tuttu galiba. Ama tutmasa bile alır. Tutuştur varsa karşı tarafın CC'si, stun'ı mutanı yoksa ki E'sini boşa attı. Demin fark ettiyseniz. Her türlü üstüne yürüyüp büyücüleri alabiliyoruz. Yani Zoe'nin W hasarını hiç de şey yapmayın arkadaşlar. Hafife almayın. Zınk. Tamam. Oh be. Onu almam lazım. Tamam. Yine boşa attı E'sini. Boş yere kullandı.
Ah! Yemedim. Çok güzel. Çıktım ben buradan. Tamam, Sion da bana gelemez. Hiç sıkıntı yok. Gel Voli'cim. Gel. Tamam. Öldü ya o çocuk. Nereye gitti? Güzel. Vayne'in ultisi biraz boşa gitmiş olabilir ama olsun da. Yardım için teşekkür ederim kardeşim, beni düşündüğün için. Bu arada Xin Zhao'nun o W'su muydu? Aynen. W'sunu yeseydim çok büyük sıkıntıya girebilirdim Vayne gelmeseydi. Syndra'ya mı gitti o? Eyvah, shutdown Syndra'ya gitti. Senin shutdown da gitmesin kanka. Double kill mi geliyor? Aa, nasıl değmedi? Şaka yapıyorsun ya. Nasıl değmedi kanka? Oy. Ah be. Tamam. Ona bir tane daha bundan attım. Oha, nasıl? Oy, ne diyorsun ya çocuk? Gelmiyor mu? Tamam, onu aldık. Tamam, onu kaçırdı. Çok güzel. Tamam, eyvallah kankam. Oha, nereye dojluyorsun? Zınk. Tamam. Gördüm seni kankam. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Xin Zhao musun be? Ulti attın mı? Tamam. Şaka yapıyorsun ya. Aa, aa. Çıkamam. Çıkamadım. Gördüm. Syndra'nın canını gördüm. Ama dikkat etmem gerekiyor. Hop, selamünaleyküm. Hop, Syndra burada mısın? Değil. Şurada mısın? Oh, minimap'ten bakarak atmaya çalıştım. Şöyle oraya gider gibi yapıp Syndra'ya. Aynen. Aynen minyon. Sen de o anda çık. Aynen kankam benim. Bye. Ultin yok muydu? Orada ulti açması gerekiyordu. Yani belki yine kurtarmazdı ama deneyebilirdi. Şimdi üstüme 2-3 kişi çekersem gayet okey burası Word. Tamam, o da öldü.
Ah, onu yemeyeydim iyiydi. Ah. Hayır. Daha fazla hasar çıkmadı maalesef. W'da flash'ım var. Güzel kullanmak istiyorum. Şuradan kesin bir gelecek. Hatta şu an geldi. <laughs> Aynen. Ya az buçuk biliyorsun bu oyunu. O kurtarır mı kanka seni? Ben şöyle bir atayım flash'ı. Şöyle. Sen onu bir kankam. Aynen. Aynen o da seni kurtardı kankam. Ah be. Uy, ne diyorsun? Nami? Tamam. Neyse, bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursan çok sevinirim. Tek atma, tek yeme videolarının devamı gelecek.
Uyku saati.